Hanımefendi, bir günlüğüne erkek olsanız ne yapardınız?
Önüme gelenin eline verirdim.
En doğru bulduğunuz atasözü nedir?
Tavşan sikini taşa sürtmüş, dağı siktim demiş. Amca, yeni yıl bitmeden zamlar gelecek. Ne düşünüyorsunuz?
Hep zam zam zam. Hani bize am.
En sevdiğiniz sanatçı kim?
Adnan Sikişen Ses. Şey pardon, Sekşen Ses. Dilim dolaştı yine.
Sizi en çok etkileyen söz nedir?
Gel benim nazlı yarim, başımın tacı yarim, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim.
Ne güzel bir söz. Eviniz sizin için ne ifade ediyor?
Kapıyı açınca biri hoş geldin demeyince ev sadece duvar oluyor evladım.
Sizce bu sene kim şampiyon olur?
Galatasaray iyi gidiyor. Fener de fena değil ama bence Selo serbest bırakılır gibi. Elçin Sangu da çok iyi oyuncu zaten.
Tarihte birinin yerinde olabilseydin bu kim olurdu?
Çüklüveren. Çüküverla mıydı?
Che Guevara demek istedin herhalde.
Hayatta sizi en çok ne yaraladı?
En çok değer verdiğim insanların bir gün sessizce hayatımdan gitmesi.